Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, bu sınırsız şey nasıl yapılır bakacağız. Yani göstereceğim ben size. Ben biliyorum nasıl yapıldığını. Ben şurada bir tane blok alayım, dur. Neydi adı? Şu toprak. Doğan kanunu bozmuyor. Değil mi? Doğan kanunu bozmuyor. Ee, neyse. Ee, şuraya nereye yapalım? Şurası en yakını. En iyisi burası. Hadi şöyle şöyle. üç, dört. Böyle dört bir alanlık bir yer gerektiriyor. Bir su kovası, bir lav kovası lazım. Ee, şu şu suyu döktüğümüz yere dört adımlık, suyu döktüğümüz yere bir adım kazıyoruz. Buraya suyu döküyoruz. Ee, buraya da lav koyuyoruz. Bırakıyoruz. Sonra bunları al, alıyoruz. Ee, dediğim gibi çok kolay yapımı. Bunlar nereden bulunuyor ki? <laughs> Maden ararsın su. Bak mesela yedi yirmi dört yani. Demir de zaten madenden aranır. Aa, yangın! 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 Yangın var. Hoş. As, he, doğru. Ana! Dur dur dur. B, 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 B. Neydi adı? Şey neydi? To toprak nerede? Ee, şu şöyle koyalım. Çimen. Çim. Çimen olsun da. Ee, neyse. Gördüğünüz gibi sınırsız. Yani bazıları yani şu yere de su şey yapıyor ama buraya bunu taktık mı cobblestone jeneratör olmuyor. Direkt lava gidiyor. Obsidian oluyor. İsterseniz göstereyim. Tamam, dur. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Neyse ben şuraları bir kapayım hemen acilen. Hmm, burası tek göstermek için arkadaşlar. Ee, evet, bu videoda bu kadar. Cobblestone yüzünü gösterdim size. Bay bay.